Her yıl Ekim ayının ilk haftasında Amatör Spor Haftası kutlamalarını gerçekleştiriyoruz.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın her sene geleneksel olarak 5-12 Ekim tarihleri arasında kutladığı Amatör Spor Haftası etkinlikleri start aldı. Bir hafta süreci etkinlikleri pandemi kuralları çerçevesinde organize edeceklerini belirten Gençlik ve Spor İl Müdürü Hakan Yüksel şunları söyledi.
Amatör Spor Haftası sadece lisanslı düzeyde değil, her yaş grubundan insanımızın spora aktif olarak katılımının sağlanması amaç edilerek düzenlenen bir hafta. Bu haftada açılış programının ardından biz normal şartlarda çeşitli spor aktiviteleri, organizasyonlar, müsabakalar ve şenlikler düzenliyoruz. Tabi bu sene pandemi olması nedeniyle organizasyonumuz biraz daha önceki senelere göre az katılımlı oldu ister istemez. Fakat diğer programlarımızı uygun düzeyde ve pandemi şartlarına hazırlanarak gerçekleştireceğiz. Ama programlarımızı iptal etmedik. Hafta boyunca devam edecek tekrar.